Değerli spor severler, Devr-i Alem Dövüş Gecesi'nde sıra geldi gecenin ikinci maçına. Önce mavi köşede narkoz lakaplı Suat Gürhan.
Hadi biraz gerçeklerden bahsedelim.
Benim çocukluk kahramanım Cüneyt Arkın. Çünkü gerçek bir kahramandır Rambo'dan farkı. Hollywood sen boşa çekmedin Rocky. Çünkü unutturmak istedin bizlere Muhammed Ali'yi. Unutturdun Şaban'ı Veli'yi. Verdiniz yeni nesile Salvador Dali'yi. Kemerini aldınız ama şampiyon asla. Siyahi bir şampiyon size geldi fazla. Kimliğim samimiyet, benim azığım niyet. İlim varsa koş kardeş, uzak değil Tibet. Zorlansan da bıkma çalış, susma diret. Dedim ya adım Resul Eke ey samimiyet. Bazen ruhum özgür, bazen çekiyorum ipi. Bazen yükseldim, bazen de gördüm en dibi. Bazen yalnızım denizde sandal gibi. Bazen dağda bordo bere kartal gibi. Yalanın para etmediği yerdir burası. Zenginin malı burada geçmez ki parası. Paranın para etmediği
Suat Gürhan
malı burada geçmez ki parası. Yalanın para etmediği yerdir.
ve rakibi kırmızı köşede, ona dadaş diyorlar, Enes Gezer. Enes Gezer.
Değerli spor severler, önce mavi köşede yetmiş iki kilogram ağırlığında, otuz üç yaşında, bir yetmiş bir boyunda, profesyonel kariyerinde on dört maç yaptı. Onunu kazanırken dördünde mağlup oldu. Rakiplerini bir kez knockout etti. İlksen Spor Kulübü sporcusu, ona narkoz diyorlar çünkü o Suat Gürhan. Ve rakibi kırmızı köşede yetmiş beş kilogram ağırlığında, yirmi üç yaşında, bir yetmiş beş boyunda, profesyonel kariyerinde dört maç yaptı. Dördünü de kazandı. Üstelik rakiplerini tam üç kez knockout etti. Yıldırım Belediyesi Jimnastik Spor Kulübü sporcusu Dadaş Enes Gezer.
Suat Gürhan, narkoz, kırmızı beyaz şortu ve kırmızı eldivenleriyle karşımızda. Enes Gezer, Dadaş, kırmızı şortu ve yeşil eldivenleriyle şu anda ringde boy göstermiş durumda. Enes'in bir ufak boy avantajı var. Zaten ringde de görebildiğiniz gibi değerli izleyenler. dört galibiyeti var kariyerinde, şu ana kadar mağlubiyeti yok Enes Gezer'in. Bu dört galibiyetin üçünü de knockout'la almayı başardı. Bakalım knockout oranı kendisinin devam edebilecek mi aynı şekilde? Karşısında Suat Gürhan var. on galibiyet. Bunları birini knockout'la aldı yalnızca. dört mağlubiyeti var. Çok daha taktik dövüşen bir isim. Rakiplerin üzerine baskı kurmayı, onlara üstünlük sağlamayı gayet iyi bilen, üstünlüğü aldıktan sonra da bırakmayan bir isim Suat Gürhan. Enes Gezer'in tabii ki on yaş daha genç olduğunu hatırlatalım Suat Gürhan'a karşı. Bu özellikle karşılaşmanın son bölümünde ona bir kondisyon avantajı, kardiyo avantajı getirecek mi? Bunu da merak ediyoruz. Kolları ve bacaklarının uzunluğunu biraz daha kullanmaya çalışıyor. Biraz daha dışarıda. İlk round içerisinde Enes Gezer direkt yumruklarını fena kullanmadı şu ana kadar. High kick denemesi, middle kick geldi, ardından sağıyla ciddi bir isabet bulmayı başardı. Side kick. Sol ayağıyla rakibinin karnına doğru bir isabet kaydetti Enes Gezer. Suat Gürhan biraz daha rakibin tanıma çabasında. Gayet iyi kapanıyor şu ana kadar Enes Gezer'in darbelerine karşı. Bu high kick omuzda kaldı. Enes çok içeri sokmama çabasında Suat Gürhan'ı. Dışarıdan menzilden isabetler, bir low kick geldi. Sol direğini uzattı, ardından kombinasyon. Suat Gürhan kapandı. Sağ direk isabeti rakibinin tekmesini yakaladıktan sonra Enes Gezer'den ama tekmeyi tutmaması lazım. Hakem Hasan Canca'dan bu konuda bu uyarı geldi ve devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Bir dakika var ilk roundun sona ermesine. Suat Gürhan low kick kaçırdı. Enes sol direğini gayet iyi kullanıyor şu anda. Bir side kick daha. Rakibini asla içeri sokmak istemiyor Enes Gezer. Sol kroşe isabetsiz Suat Gürhan'dan. Yine bir front kick. High kick guard'da kaldı. Middle kick isabetli, diziyle karşılık veriyor Enes Gezer rakibi içeri girdiği anda. Suat Gürhan biraz daha tanımaya başladı Enes Gezer'i. Middle kick kaçıyor. Olabildiğince menzilde dışarıda kalma çabasında Dadaş. Enes Gezer. Güzel bir kombinasyon. Sol direk ardından sol middle kick geldi. Suat Gürhan'ın tekmeleri şu ana kadar pek isabetli olmadı. Bu low kick bloklandı. High kick yine blokta kaldı ama low kick isabeti. Rakibinin sol bacağının içine doğru gelen low kickler. Öndeki sol bacağıyla Enes Gezer'den. Sol direk geliyor ve ilk roundun sonu. Şey yapıyor. Suat Gürhan low kicklerini biraz daha fazla kullanmak istiyor gibi, tekmelerini genel olarak. İkinci roundda, ilk roundda doğru menzili bulmayı başaramamıştı. Hakem süreyi durdurdu bu arada. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Suat Gürhan rakibine yaklaştı. Enes direkt yumruklarıyla karşılama çabasında. Güzel bir high kick. Ardından spinning back fist isabeti ama dirseği de gelmiş olabilir. Suat Gürhan'ın bu konuda bir itirazı var. Hakem hemen süreyi durdurdu. Suat'ta bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bir anda Enes'in de kolu iplere takıldı ama problem yok. Sağ kick isabeti, rakibini iplere doğru itti, dengesini güzel bozdu Enes Gezer. Sporcular sarıldılar. Enes'ten bir diz ve hakem Hasan Canca araya giriyor. Sağ direk geldi. Ardından bir push kick. Enes Gezer biraz daha dışarıda kalma taktiğine geri dönüyor gibi. Middle kick isabeti. Karşılıklı tekmeler, sol kroşeyi kaçırdı. Ardından güzel bir kombinasyon ama iyi kapandı Suat Gürhan. Low kick'e karşılık yine low kick geldi. Middle kick'i uzattı Enes Gezer. Rakibinin vücuduna doğru darbeleri daha iyi bulmaya başladı. Tekmeyi yakalayıp gelen bir sağ direk. Tekme bir kez daha yine yumruklarla kontralandı Enes Gezer tarafından. Low kick isabeti var ardından. Suat Gürhan tekme menzilini biraz daha iyi bulmayı başarıyor. İkinci roundda daha isabetli tekmeleri var ama Enes Gezer yine biraz daha uzakta kalmaya kararlı gibi gözüküyor. Son dakikası içindeyiz. İkinci roundun güzel bir kombinasyon tekmeyle bitirdi yine.
Suat Gürhan'ın tekmesi yine isabetsiz. Middle kick güzel geliyor. Bir deneme daha. Bu sefer isabetli olmadı Suat Gürhan'dan. Güzel bir kontra kombinasyonu tekmeyle bitirdi Enes Gezer. Suat Gürhan yaklaşma çabasında kapandı. Bir yan ayağı da kaydı. High kick denemesi isabetli değil. Sol sağ iyi kapandı Suat, ardından yine front kick isabeti var. Suat Gürhan içeri girmeye çalışırken de onu yakalıyor Enes Gezer zaman zaman. Round'un son saniyelerine geldik değerli izleyenler. Karşılıklı low kickler ve ikinci round'un sonuna geldik. Son kontroller yapıldı.
Ladies and gentlemen, round three.
Köşeler son talimatlarını verdiler.
Üçüncü ve son round.
Üçüncü ve son round start alıyor. Yahya Kemal Beyatlı Gösteri Merkezi'nde Devr-i Alem Fight Organizasyonu'nun ikincisindeyiz. Yine rakibini uzak tutacak tekmeler, yumruklar Enes Gezer'den. Suat Gürhan biraz daha pres yapmak zorunda. Daha fazla rakibin üstüne giderek başladı. Üçüncü rounda karşılaşmanın son üç dakikasına. Low kick'e karşılık yine direkt yumrukla kontra. Low kick bir kez daha high kick'le karşılık kapandı Suat. Sol kroşeleri de bulamadı, üstüne gidiyor rakibinin Enes. Kendini oradan kurtarmayı başardı. Güzel bir diz isabeti Enes Gezer'den. Suat Gürhan yine iyi kapanıyor bunlara karşı ama ne kadar e, atak üretebildi şu ana kadar? Soru işareti bu zaten. Yine low kick kontra sağ direkt isabetli geldi. Şimdi sarıldı sporcular, Enes'ten bir diz ve ayrılıyorlar Hasan Cancan'ın talimatıyla. Son iki dakika karşılaşmada Suat Gürhan'ın ayağı kaydı.
Ayaktan. Time stop.
Süreyi durduruyor hakem Hasan Canca.
Ayağını sil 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 çabuk.
Ayağının silinmesini istedi Suat'ın ama bir problem yok. Side kick isabeti Enes'ten geldi. Low kick kaçıyor. Sol middle kick denedi. Şimdi güzel bir kombinasyon, vücuda çalışmaya devam ediyor Enes Gezer. Sağ kroşeyi kaçırdı. Ardından middle kick'ine geldi. Suat yaklaşma çabasından Narkoz lakaplı sporcu. Enes Gezer Suat Gürhan'ın zamanlamasını iyi çözdü yalnız. İçeri girmeye çalıştığı her anda iyi bir karşılık geliyor. Bir de diz Enes Gezer'den Suat Gürhan'a. Bir dakika on beş saniye var müsabakanın sonuna. Karşılaşmanın son dakikasındayız değerli izleyenler. Bir side kick daha geldi Enes Gezer'den.
Spinning back kick. Ardından Suat üstüne gitti rakibinin, Enes yine gayet iyi karşıladı. İçeri girerken yakalandı. Bir an sırtını da döndü rakibine Suat Gürhan. İyi kapandığı kesin, çok da net darbeler almadı şu ana kadar. Çenesine doğru, kafasına doğru özellikle ama işte ne kadar etkili olabildi hücumunda. Enes'ten bir diz daha geldi, ardından ayrılıyor sporcular. Tekmeler karşılıklı. Son bölümündeyiz karşılaşmanın artık. Enes Gezer bir middle kick. Ayağı da kaydı bir an Suat Gürhan'ın. Push kick denemesi. Ve mücadelemiz sona eriyor. İşte hakemlerimiz puanları topluyorlar değerli izleyenler. Kontrolleri yapıyorlar. Ve şimdi işte karar ekranlarımıza yansıdığı üzere Tarık Sayın'a ulaştı. Bakalım Suat Gürhan, Enes Gezer karşılaşmasında müsabakanın galibi kim oldu? Hep birlikte birazdan bunu öğreneceğiz değerli izleyenler. Bahsettiğimiz gibi üç round boyunca Enes Gezer, Suat Gürhan'ın kendi istediği taktiği ringe yansıtmasına izin vermeden güzel bir şekilde devam etti karşılaşmaya. Ve müsabakayı kazanmaya biraz daha yakın gibi gözüküyor ekranlarımızdaki Enes Gezer. Bakalım. Evet, Suat Gürhan da şimdi hakemin yanındaki yerini alıyor değerli izleyenler ve karşılaşmanın sonucunu Tarık Sayın'dan öğreneceğiz.
Evet, gerçekten kıyasıya bir mücadele izledik ama hakemlerimizin ortak kararıyla müsabakayı iki bir skorla kazanan köşe, kırmızı köşe Enes Gezer. Sayın Murat Ekmekçi ve müsabakamızın başhekemi Sayın Turan Buyurman takdim edecek ödüllerini sporcularımıza ve yine Sayın Fatih Aşçı organizatörümüz.